İnsanlık çıkmazı. Unutulmuş bir yemin gibi vicdanlar sessiz, kulaklar sağır. Liyakat düşmüş yolların tozuna, adalet bir yetim gibi sahipsiz. Görevler yük değil, bir lütuftu eskiden. Şimdi yüklenmiyor kimse hak ettiği yere. Hakkı savunmak cesaret isterdi. Şimdi susmak en kolay cevap. Hangi yanlıştan döner insan? Hangi hatadan öğrenir kalp? Vicdanı diriltmek mümkün mü hala? Yoksa kaybolduk mu kendi gölgemizde? Ve bir ses yankılanır derinlerden. Hakikatin sarsıcı çağrısı gibi. Sakaryalı Yusuf der ki, İnsan olmak, hakkını korumaktır. Kul hakkıysa affedilmez bir yara.